Evet arkadaşlar, hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte orijinal Brawl Stars oynuyoruz. Evet, Nani'yi 8 kupadan 200 kupaya kadar kasacağım. Kasamayabilirim ama kasacağım. Kasarsam kasacağım. Şimdi ha, bu hesap biraz düşük kupalı bir hesap. Alternatif ödül. Şurada kaos hediyesi var. Belki alırız ama imkan çok zor. Bu da arkadaşlar, acaba şey yapmış olabilir miyim o? Ve bize bunu verdi. Ve bu çıktı. Bol çıktı. <sighs> Hediye çeki alındı falan filan diyor. Arkadaşlar bak, burada kaç kutu oldu? 7 kutu oldu. 7 kutumuz oldu. Bu zaten yarın gidecek değil mi? Aa evet, yarın gidecek arkadaşlar. Siz kaç kutusunuz şu an? Hani yorumlara yazın. Ve wow. Arkadaşlar benim kostüm, bu benim görsel setim falan hesapları size bir tanıtayım. 0 efsanevi kostüm. Bir tane gizemli kostüm. Hayalet alkışlık o. 6 destansı kostüm var. Bazen sanki süper ender değil miydi? 4 süper ender kostüm. Burada da 5 tane kostüm var. Şimdi arkadaşlar bugün Nani'yi kupa kasacağız dedim. En güzel benim için mod düello. Evet, ben düelloya bayılıyorum. Buraya Rico koydum. Şuraya da Edgar mı koysak? Evet, hadi bakalım. Okey, Nani, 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 Nani'ye bayılır. İlk karakterimiz Nani. Abi yine mi aynı harita geldi? Arkadaşlar Ralph orada. Ralph'ın sırt... Küfür ediyorum. Bak o beni gördü ya. O beni gördü. Görsün. Ay, ay, hayır, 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 hayır. Amerika ile oyun içinden geçerim.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoppa. Şimdi Stu. Noel Baba sandı Stu değil. Evet. Of, baksana ateş. Ama ve kazandık. Woo! Oh yeah. Hadi bakalım. Gel buraya. Dostum çok ezik oynuyorsun. Ve kazandım. Evet. Turu kazandım. Gizli silahım Edgar. Şu o destansı geldi. 12 kupa oldu. Arkadaşlar şunun bir emojilerini bir ayarlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bir 100 kupaya kadar oyunu oynayalım. Oo, Pierce almış. Ya kutu kesin kutudan çıktı çünkü 9 günde 20 kutu kasmak zor. Kaybettim. Bunu Rico'yla art edeceğim. Olmazsa Edgar'la. Hayır. Hayır. Pierce. Gel lan buraya. Hadi. Efsane vs. Bak ultim de doluyor. Şimdi bak oraya pustum ya. O beni görmedi artık. Edgar'cığım, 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 Edgar'cığım. Ha, ulti buraya atacak. Uuu, salak salak salak. Şöyle birazcık. Ay, kritik, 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 kritik. Yeter ama. Ya bir altları 5000 hasar vereceksen. Hadi be. Oh. Tamam, diğer karakterler ben. Ay.
Kaybettim. Oh. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.